Hayırlı sabahlar diliyorum. Çok değerli Sinkom Genel Başkanım, çok değerli TÜSTÖ Genel Başkanım, İl Derneği Başkanlarım, Köy Derneği Başkanlarım, İlçe Derneği Başkanlarım, siyasetçilerimiz, değerli hemşehrilerim. Aramızda olan misafirlerimiz var. Gümüşhane Dernek Başkanımız, Tahsin Söğüt Başkanım, Artvin'de Dernek Başkanımız var, Levent Topaloğlu, Van Gürpınar Dernek Başkanı var, Fethi Karakoç, değerli hocamız, kıymetli hemşehrilerim. Hepiniz Ümraniye Sinoplu Derneğimizin birinci olan Genel Kurulu'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biraz zamanınızı alacağım, güzel bir yazı hazırladım memleketimiz için. Onu size okumak istiyorum nasip olursa. Ülkemizin sanayileşme süreciyle birlikte yaşanan iç göç neticesinde Anadolu'nun dört bir yanından milyonlarca insan daha iyi yaşam koşullarına ulaşmak amacıyla memleketlerinden ayrılarak büyük şehirlere ve yurt dışına göç etmiştir. Bu hareketlilik toplumsal ve ekonomik yapımızı derinden etkileyen büyük bir dönüşümün de adı olmuştur. Bir doğa harikası olan, sayısız güzelliği bağrına taşıyan Sinop'umuz, dağ ve ormanlarla kaplı zorlu coğrafyası, dar vadilerdeki ovalar dışında geniş tarım alanlarının sınırlı oluşu, engebeli yapısı ve özellikle 1980'li ve 90'lı yıllarda ulaşım imkanlarının yetersizliği gibi nedenlerle ne yazık ki ülkemizin en çok göç veren illerinden biri olmuştur. Daha iyi bir gelecek arayışıyla yola çıkan Sinoplularımızı başta İstanbul olmak üzere Kocaeli, Ankara, Tekirdağ, Balıkesir, İzmir ve birçok ilimize hızlı göç etmiş, gittikleri her yerde çalışkanlıkları, dürüstlükleri ve dayanışma ruhlarıyla örnek birer hemşehri profili çizmişlerdir. Bizler doğduğumuz yerleri asla unutmadan, doyduğumuz şehirlerde memleketimizi en güzel şekilde temsil etmek için var gücümüzle çalışmak ilkesini rehber edindik. Hem ilimizin hem de şehrimizin değerlerini yaşatmayı, kültürümüzü gelecek nesillere aktarmayı ve birlik beraberliğimizi daha da güçlendirmeyi hedef haline getirdik. Bu kongre hemşehrilik bağlarımızı pekiştirmek, dayanışmamızı artırmak ve ortak hedeflerimiz için yeni bir yol haritası belirlemek adına önemli bir fırsattır. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şeriflerinde buyurdukları birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır ilkesini esas alarak hemşehrilerimizi bir araya getirmek ve yaşadıkları toplumla kaynaşmalarını sağlamak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Sinoplular olarak doğduğumuz yerleri unutmadan, doyduğumuz şehirlerin gelişimine ve kültürel hayatlarına katkı sunmak amacıyla projeler yürütmekteyiz. Sinop'un tanıtımı için de çalışmalar yapıyor, turizmine ve ekonomisine katkı sağlamayı hedefliyoruz. Sinop son yıllarda yapılan yatırımlarla ulaşım alanındaki geri kalmışlığını büyük ölçüde geride bırakmıştır. Yeni yapılan Uluslararası Havalimanı, Karadeniz sahil yolu ve bölünmüş yol çalışmaları sayesinde Sinop'a ulaşım kolaylaşmış, sanayi ve turistik ziyaretler için elverişli bir yolunda önemli bir mesafe kat etmiştir. Bu vesileyle başta hükümetimize, memleketimize hizmetleri için tüm milletvekillerimize, emeği geçenlere sonsuz teşekkür ediyoruz. Derneğimiz bundan sonraki çalışmalarında İstanbul'dan başlayarak birçok ilde Sinop kültürünün tanıtılmasına, insanımızın kültürel açıdan gelişimine, zemin hazırlanmasına ve gelişimine katkı sağlamayı sürdürecektir. Derneğimizin kuruluş aşamasında emek sarf eden, bu işin mutfak kısmında varını yoğunu ortaya koyan, hepsi birbirinden değerli yol arkadaşlarıma, dernek başkanlarımıza, fedakar yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma, istişare kurulu başkanımıza ve birbirinden kıymetli dernek başkanlarımıza, yönetimlerine huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün birinci online kongremizi gerçekleştirdiğimiz Ümraniye Sinoplular Derneğimizin genç, vizyoner ve değerli yöneticilerine sundukları katkılar için ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Hiçbir karşılık beklemeden ülkemize ve memleketimize hizmet etmek için var gücüyle çalışan bu kadrolarla derneğimizin bundan sonra da daha güzel hizmetlere imza atacağına yürekten inanıyorum. İstanbul'da ve diğer illerde ülke kamuoyunda çalışmalarımızla gündemde kalmak için çalışacağız. Tüm Marmara bölgesinde İstanbul'un Anadolu ve Avrupa yakasında etkin çalışmalar yürütecek, ayrıştırıcı değil, birlik ve beraberlik adresi olacak etkili bir STK olma yolunda faaliyetlerimizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Bugün biz de bu mekanda bizlere tahsis eden Ümraniye Belediye Başkanımız Sayın İsmet Yıldırım ve belediyemize çok teşekkür ediyorum. Genel kurulumuzun hayırlı vesile olmasını diliyor. Sizleri saygıyla muhabbetle selamlıyorum.